Hey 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 yamo yamo hemo hey yamo hey yamo li hey yamo hey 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 yamo dadi sugunno deri dadi sugunno.
Türkiye'nin her yerinde her Türk evladının içini yakan ve iyi ki varsın Eren diye artık marşlarımıza giren, türkülerimize giren, bizim her birimizi yürekten yakan Eren'in ve Ferhat komutanın hayatını anlatan filmi belediyemizin ev sahipliğinde şehit ve gazi ailelerimizle birlikte izleme fırsatı bulduk. Bu filmi şehit aileleriyle, gazi aileleriyle, gazilerle izlemekten ayrı bir anlamlı oldu, ayrı bir duygu yüklü oldu. Sosyal belediyeciliğin en önemli görüntülerini Afyonkarahisar'da sergileyen ve her şeyden önemlisi çok büyük minnet borcumuz olan şehit ailelerine vefa gösteren belediye başkanımıza ve Şehit ve Gazi Aileleri Dernek Başkanı İsmail Kumartaşlı'ya teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Eren diyorum.
Eren belki de Karadeniz'deki yapılanmaya engel oldu, öncü oldu Ferhat Komutan'la birlikte. Bu millet birlik olduktan sonra üstünden gelemeyeceği bir şey yok. Böyle bir filmi hazırlayıp da Türk insanına sunan TRT'ye bir kez daha teşekkür ediyoruz. Gerçekten milli ve manevi duygularımızı ön plana çıkaracak eserleri hazırlamasıyla göğsümüz bir kez daha kabarttı. İyi ki Eren, iyi ki varsın Eren, iyi ki varsın Ferhat Komutan diyorum.
Milleti millet yapan kahramanlardan birinin yaşamına şahit olduk. Film olmasına rağmen Eren'in kendisine dokunmuş gibi hissettim ben kendimi. 15 yaşında olmasına rağmen milletine bu kadar bağlı olduğunu gördük. Allah gani gani rahmet eylesin. İyi ki varsın Eren. Erenler ölmez. Erenler hep var, her zaman var olacak.
Bu memlekette ne Erenler biter, ne Fethi Sekinler biter, ne Ömer Halis Demirler biter. Ve organizasyondan dolayı da belediye başkanımıza, sayın valimize, komutanımıza teşekkür ediyoruz. Tüm şehit aileleri ve gaziler adına.